Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi Mukaşefetul Kulub adlı eserde İmam Gazali rahmetullahi aleyh şöyle devam ediyor. 28. bölüm başlığı Ölümü hatırlamak. Başka bir manzum kitabede mezar taşında şöyle yazılmıştır. Kabirlerin rehin atları gibi dizildiği vakit dostların başında durdum. Eğer ağlasam da gözyaşlarım boşansa gözlerim aralarındaki yerimi görürdü. Bir doktorun şu manzume kitabesi bulundu mezar taşında. Bana biri Lokman toprak oldu dediği vakit tıbbından ve kamilliğinden bahsedilen nerede? İhtisas ve tedavileri suya düştü. Heyhat, kendisini savunmayan başkasını savunamaz dediler. Diğer bir mezar taşında şu manzume kitabe bulundu. Ey insan! Benim de bir emelim vardı. Ölüm ona ulaşmaktan alıkoydu beni. Allah'ından korksun o kimse ki yaşarken amel etme fırsatı bulmuştur. Gördüğün yere taşınan yalnız ben değilim. Herkes böyle bir yere taşınacaktır. Evet, böylece Ölümü Hatırlamak başlıklı 28. bölümün de sonuna geldik. Başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun.